Allah kurtarsın.
Merhaba.
Aleykümselam.
Adın ne senin?
Ceren.
Cinayetten hüküm giymişsin. Kimi doğradın?
Ellemeyin kızı. Daha mahkemesi olmamış. Tutuklu yargılanıyor. Bizden değil.
Bu eşikten giren herkes bizden sayılır abla.
Bizden olmadan önce de kuralları iyice bir öğrenmesi lazım değil mi?
Ben her şeyi öğrenirim, merak etmeyin. Kimseye zararım olmaz.
Olamaz da zaten. Ama yararın ne olacak ona bakacağız. Sen önce herkese birer çay koy. Biz sana her şeyi anlatırız bir bir.
Nereden koyacağım çayı?
Oradan.
Aman aman dikkat et. Üstüne devrilmesin. O güzel yüzün yanarsa kimse bakmaz sonra suratına.
Var mı haber abi?
Vallahi haberler iyi değil.
Ne olmuş abi?
Kadın tutuk evine konmuş. Ama en belalı koğuşa atmışlar.
Sebep?
Vallahi birileri bence özel istemiş. Oraya en azılı suçlar konuyor yani. Bir de şimdi bunun suçu henüz netleşmemiş ki. Acayip ya.
İtiraf etti ya, o kötü oldu.
Ya oğlum olmayan bir şey itiraf etti işte. Beni kurtarmak için yaptı resmen.
Dua edeceğiz hepimiz. Allah yardımcımız olsun. Aman.
Oğlum nasıl böyle bir şey yapar ya? Hayatı bitecek.
Fırat tamam. Oğlum bak kendini yiyip bitirirsin böyle.
Ya kendimi yiyip bitireyim oğlum. Yapamaz o kız cezaevinde biliyorum.
Ne olacak peki? Şahit var diyorlar.
Yalancı şahit işte. Bu Perihan Onur'u bizim öldürdüğümüzü düşünüyor ya. Aklı sıra bizi cezalandıracaktı ama Ceren izin vermedi. Benim ne yapıp edip o şahidi bulmam lazım. Yoksa asla kurtaramam Ceren'i.
Bunlar bitti. Ben nerede yatacağım?
Yerde. Al şunu.
Aç değilim.
Al şunu, ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.